Haydi başlıyoruz.
Haydi başlıyoruz.
İlk sen başla.
Tamam. Mavi.
Çek bakalım maviye. Yeşil.
Yeşil.
Pembe. Hı.
Yeşil.
Sarı. O.
Vay, ilk atışta şurada mavi vardı. Tamam.
Pembe.
Pembe. Mavi. Mavi.
Vay. Mor.
Kaç neydi o aşkım? Mor muydu?
Hı.
Daha demin Sarı.
Kırmızı evet. Sarı alayım.
Yeşil. Mor.
Kırmızı. Hı. Mor.
Mor. Mor.
Vay. Sarı. Vay, sarıları topluyorum.
Aynen hepsi sarı.
Mor.
Sarı sarı.
Bakalım.
Kimin ya?
Mavi.
Mavi mi geldi?
Evet. Kırmızı.
Mavi. Yok mavi.
Yeşil.
Yeşil. Neydi o aşkım?
Mavi.
Söyle, göremiyorum ben.
Kırmızı.
Kırmızı.
Bravo. Pembe. Sarı.
Sarı. Sarı.
Sarı. Bravo. Pembe.
Pembe.
Maalesef yeşil.
Yeşil miydi o?
Hı, kırmızı.
Pembe.
Tamam. Mor.
Ay, fırtına nasıl esiyor ya?
Aldım mor.
Çok fena lodos var.
Sarı. Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı evet.
Mavi.
Maviymiş. Mor.
Ne o aşkım?
Maviymiş. Mavi.
Göster ama göremiyorum.
Sarı.
Aklımda tutmam lazım.
Tamam. Mor. Bu bir yeşil.
Sağ.
Sarı.
Sağ. <laughs> Allah razı olsun kız.
Mor. Mor, mor. Hayır, yeşil. Sarı.
Ya. Hadi seri seri.
Mor. Kırmızı.
Aa, pembe.
Pembe.
Şuralarda bir pembe mi vardı ya?
Yeşilmiş maalesef.
Yeşil.
Mor. Mordan kurtulamıyoruz. Kırmızı.
Kırmızı.
Buyur. Sarı. Mavi. Sarı.
Aa, haydi haydi haydi.
Mor. Sen de söyle. Mavi. Mor.
Ben yukarı doğru çekiyorum ama. Mor, mor.
Bravo.
Gösteriyorum ekrana.
Mor. Yeşil. Pembe.
Pembe. Şu değildi ya.
Yeşilmiş.
Yeşilmiş. Bir pembe gördüm ama nerede?
Hadi yeşil.
Pembe nerede arkadaşlar?
Kırmızı.
Pembeyi gören bir el atsın.
Dur. Döndü. Yeşil.
Yeşil. Şu yeşil değil mi?
Çek bakalım.
Yeşil.
Bravo. Mavi. Pembe.
Aa, senin pembe. Oradaydın demek ha? Pembe.
Kırmızı.
Seni.
Mavi.
Şu muydu ya? Hadi mavi mavi.
Mor.
Şu mordu sanki. Mor.
Vay. Biriktirdim bayağı. Sarı.
Hı.
Mavi. Kırmızı.
Sanki şu kır kırmızı.
Vay. Galiba sen kazanacaksın. Mor.
Bugün şanslı günümdeyim.
Mavi.
Yar yar.
Sarı.
Kocacığım. Pembe.
Pembe. Mor. Mavi. Bilmeyi ver artık. Olmaz. Yeşil.
Mavi.
Kırmızı. Yeşil. Mavi.
Mavi. Mavi. Aa, ben kazandım zaten bence.
Mavi. Galiba yeşil. Mor.
Ama yine de devam ediyoruz değil mi?
Evet.
Yeşil.
Yeşil. Sarı. Mavi.
Bu aynı zamanda bir e, dikkat oyunu arkadaşlar.
Sarı. Yeşil. Sarı. Mavi.
İnsan attığını da unutuyor.
Yeşil.
Yani.
Bravo. Yeşil. Pembe.
Aklın azıcık bir yere koyarsa unutursun.
Sarı. Yeşil. Mor.
Tamam bak bu mavi, bu pembe miydi?
Mavi. Bilmiyorum. Kırmızı.
Bak bu, pembe, bu pembe, bu mavi.
Kırmızı.
Kırmızı yoksa hiç edemeyiz.
Evet.
Pembe, pembe, yeşil, şu neydi? Mavi.
Maviymiş. Tamam.
Pembe, yeşil, mavi. Pem, pembe, yeşil, pembe, yeşil, yeşil.
Aynen öyle.
Pembe, mavi.
Pembe.
Mavi atan kazanıyor.
Aynen öyle. Mavi attım. Hadi saymaya başlayalım.
Ama niye söylüyorsun aşkım? <laughs> Görüyorsunuz ben, benim bardağım daha çok. Yani ben kazandım.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.